Tekirdağ'ın düşman işgalinden kurtuluş günü.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bilmiyorsunuz. Buralı mısınız?
Buralıyız da misafiriz diyelim.
Aksaraylıyız aslında.
Siz biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Teşekkürler. Nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Hoş geldiniz o zaman buraya.
5 senedir burada oturuyorum da.
Hoş geldiniz tekrardan.
Oturuyorum.
Evet, 13 Kasım.
Peki hangi yıl?
Hangi yıl?
1922.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Tekirdağ'ın ayın 13'ünde.
Evet. Hangi ay peki?
Ne oldu? <laughs>
Kasım. 13 Kasım.
13 Kasım.
Bilmiyorum, burada yaşamıyorum.
13 Kasım 1922.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Emin değilim ama Kasım 14.
Çok yaklaştı.
13'ü.
Evet, teşekkür ederiz.
Bilmiyorum.
<laughs> Bir tahmin de mi alamayız? Biliyor musunuz?
13 Kasım.
13 Kasım.
Evet, teşekkür ederiz.
1922.
Teşekkür ederiz.